Hey dostum.
Bak buradaki şimdi pazarlama sırrımız bunu.
Sen.
Ben mi?
Evet, buraya gel.
Ne?
Buraya gel.
Ne?
Adam der ki, kardeşim cebimde para var. Satıcıya gider, Denizli'ye gider, fabrikasına der 10.000 tane istiyorum der şundan. 10.000 taneyi basar. Bizden de zaten çok ucuza alır. Ama çok ucuzla yarışırsak zaten mevzu sıkıntıya düşüyor.
Kesinlikle.
Sen satıcı mısın acaba?
Doğru.
O yüzden biz diyeceğiz ki abi sen kreamark markasından bir ürün alıyorsun.
Ne satıyorsun?
8.
Biz bir pazarlamanın ilk başta mantığını koyalım ortaya. Yani premium ürünü kutuluyoruz.
Evet.
Yani adam açtığında kutu deneyimini de yaşatıyoruz ona. Vay o çok güzel falan. Ben bunun kutusunu da kullanırım, atmayayım. Bak bu arada şişiyor bu.
Zaten bunu bu şekilde gönderemez.
Bantlıyorsun abi onu.
Bana Amazon'a böyle göndermiyorsun zaten.
Nasıl?
Poşetleyip barkodluyorsun.
Poşet alacağız abi. Şey poşeti şunlardan.
Şeyli yapıştırmalı poşet.
Üzerini kaplayacağız.
Bunu
Barkodu üzerine koyacağız.
evet.
Böylelikle kirlenmeyecek, şey olmayacak.
Yani böyle gitmez bu.
Tabii.
Adam o poşeti açıp ondan sonra bunu açacak.
Hediyeli mi?
Tabii bir de hediye düşünüyoruz içlerine.
Ya evet.
Bakalım. Bakalım. Çok satacağız. İnanmaya devam. Ben toplantılara bundan sonra böyle giderim.
Ben diyorum ki ilk partiye numune gönderelim.
Mesela kaçar adet?
Adet diye düşünme. 70 kilonun altında, 800 doların altında.
3 günde mi göndereceğiz Necmi?
3 günde göndereceğiz. UPS'le 3 iş günü.
Uçakla gönderince öyle.
3 iş günü. Evet, uçakla.
Tabii bunların çekimleri modelli olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Olmayabilir.
Bu tamam değil mi? Bak kutusu da belli.
Evet. Evet.
Tamam mı kutusu?
Okey sonunda.
Bunu beğenmediniz mi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha, tamam.
5 ürün diyorum en azından. 2 tane çıkaramadık. Birine saplanıp kaldınız. Arkadaşlar bir 40 dolarlık ürün çıkaracaksan bir tane de 20 dolarlık koy oraya ya.
İki tane çıkartmayacağız demedik. Bu da var, tamam.
Aynen, ne acele ediyorsun?
Çıkarttık diyeyim sana.
Tamam, siz bu malzemelerin hepsi sizin arkadaşlar. Rahat rahat seçin.
Tamam.
E öyle zaten dedik.
Eve götür, yıka Denizciğim. Yıkayın bir bakın, kırışma durumlarına bakın.
Abi onu yapın ya. Onu yapın.
Bakın.
Toptancı diyor ki bu birinci kalite, okey diyoruz.
Yıkayalım.
Şimdi söyle. 8 almak istiyor musun? 8.
Bir ana firma, altında da onun ürünleri.
Tasarımsal olarak da benim kafamı karıştıran kreamark logosunu sabit tutmaya çalışıyorum.
Bence renk olmalı. Örnek veriyorum işte el yapımı.
Mesela mavi de.
Şimdi Kreamark'ın mevcut logosunu değiştiriyor muyuz o zaman herhangi bir yer?
İşte Kreamark'ı buraya damgalayalım ki.
Bu takım kafa koyarsa, uzun soluklu olursa ve herkes buna inanıp ter dökerse olay şu abi. Bir küp 2, 2, 2'ye oluşan küp hacmi 8. Herkesin gücünü bir arttırdığında 3, 3, 3'ten oluşan küp 27 hacimde. Bu çok muazzam bir metafor ya. Bu çok muazzam.
Bendeniz sayıların kontu. Bana sayıların kontu diyorlar çünkü saymayı çok seviyorum.
Bu gündüz bizi sıkıştıracak, kendi kendimizi sıkıştıracak. Oraya boş yazmaktan ben utanırım akşam.
Tamam, o insan Telegram kullanıyorsa, Telegram WhatsApp'ın alternatifiyse oraya geçtiysek oradan devam. Ben ona bir şey demiyorum. Dedim ki bak ben sana dedim ki bak Kadir Slack kurdu, bir boka yaramadı çıktı.
Bak şimdi bir şeyi sorgulamak mesela, bak bir şeyi sorgulamak şu, ben niye kendi çıkarım için mi söylüyorum? Slack bana para ödüyor mu?
Ama indirme kısmını mesela Yüksel kendi film
Ya yanlış anlıyorsun abi, cidden yanlış anlamana sebep oluyor. Dedim ki bak ben sana dedim ki bak Kadir Ya bak burada ekledim.
Bak şimdi bir şeyi nedir diye sorabilirsin. Burada yapılmış. Bak sizin dediğiniz ben yarın bak.
Çalarken de söylerim la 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 la. Çalıyorum, söylüyorum ama saymaya bayılıyorum.